Sevgili on ikiler, e, yazılıda ve sınavda karşına böyle bir soru gelebilir. Dikkat et nasıl yapıyorum. Şimdi böyle bir soru karşına geldiğinde öncelikle soruya bir bak. Dolanım yarıçapını falan vermiş mi? Ben baktım soruda böyle bir şey göremedim. O zaman ilk yolum o e, yarıçapı bulmakla olacak. Geldim. Evet, şöyle yarıçapı bulacak olursak. Evet, yarıçapım burası. Evet, otuz yedi. Bak burası otuz yedi. O zaman sinüs otuz yediden. Şimdi soruda bir de bana burayı bir vermiş. Evet, ipteki gerilmenin bir Newton'u zaten söylemiş. Sinüs otuz yediden. Evet, bir de bir metre uzunlukta olduğunu da söylemiş ipimizin. Çok güzel. Bak burası da bir metre olduğunu da vermiş. Çok iyi. Ee, devam edecek olursak sinüs otuz yedi karşı bölü hipotenüsten, yani R bölü birden sinüs otuz yedi değeri sıfır virgül altı. O zaman R dediğimiz ifade buradan sıfır virgül altı metre bulunur diyeceğiz. Devam edecek olursak cisme etki eden bütün kuvvetleri bir üzerinde gösterelim arkadaşlar. Geldik. Öncelikle bu cismin yerin merkezine doğru bir M G ağırlığı var. Daha sonra burada hareketimi gerçekleştiren M G sin alfa bileşenini yazayım. Sin alfayı da burada. Evet, burası da M G sin elli üç. Geldim, merkezcil kuvvetimi gösterecek olursam, evet, bir de F merkezcil kuvvetim var. Burası da açı arada olduğu için şurası da cos elli üç yanında gelir. Artık şunu söyleyeceğiz. Buradaki M G sin elli üç değeri ile ipteki gerilmenin toplamı bana merkezcili verecek. Artık yolum belli, yapacağım belli. Denklemi yerine yazıp soruyu çözelim. Başladın. T artı M G sin elli üç eşittir. Burada F merkezcil, e, M omega kare çarpı R çarpı cos, evet, elli üç. Bunu da yazdıktan T'yi bize burada bir Newton olduğunu söylemiş. bir artı kütlemi bir kilogram olduğunu bana söylemiş. bir çarpı on sinüs elli üçü burada sekiz, sıfır sekiz vermiş, sekiz bölü on eşittir bir çarpı omega kare çarpı R'yi bulmuştum sıfır altı kosinüs elli üç sıfır altı.
O zaman buradan dokuz eşittir. Şöyle otuz altı bölü yüz çarpı omega kare. Şu dokuz şu otuz altıdan burası dört. Şunlar sadeleşirse böyle yirmi beş. Karşı atacak olursak yirmi beş eşittir omega kare. Evet, açısal hızım buradan beş radyal bölü saniye gelir diye.